Döndüm amına koyayım. Kedi nasıl düşmez?
Üşür amına koyayım işte.
Cemal baba, geçmiş olsun.
Eyvallah dayıcığım.
Aleykümselam.
Hep diyor işte, olacakla öleceğe çare yok.
Allah'tan arayıp ayıktırdın. Bu haldeyken başka bir yere gitmeniz icap etmez daha.
Kardeşimsin. Zaten aklıma ilk sen geldin, direkt seni aradım.
Kaybınız var mı?
Yok çok şükür. Sağ salim gittik geldik.
Çok şükür baba.
Lan dayı, harbi dostmuşsun ha. Allah yokluğunu göstermesin.
Bak böyle şeyler deme, benim canımı sıkma ha. Ben bu durumda olsaydım bana kapını açmayacak mıydın?
Açacaktım tabii baba. Sana can kurban.
Eyvallah kardeş. E hadi gidelim. Size sağlam bir yer ayarladık.
Eyvallah dayı. Hadi gidelim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam baba, hoş geldiniz.
Eyvallah kardeş, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Arkadaş tanımadınız mı?
Yo vallahi bilemedik, bu kim ki?
Bizim rahmetlik Murat işte. <laughs> Evet dayı.
Şaka yapıyorsun, nasıl ya? Reenkarnasyon dedikleri bu herhalde.
Yok halüsinasyon süslü dayı.
Konuşma lan.
Yok baba yok, dümen de hepsi. Bacım içeri geçsin. Biz de şöyle oturak konuşak abi. Her şeyi anlatırız.
<laughs> Bak hele ortak görmüş gibi oldular amına koyayım.
Zaten öyle değil mi lan? Ey kardeş nasılsınız?
Çok şükür abi, iyi olmaya çalışıyoruz. Siz nasılsınız?
Çok şükür Allah uğraşıyoruz vallahi.
Allah iyilik versin abi. Nasıl oldu abi şimdi bu?
Ya bu Onur da cezaevinden çıktığından beri götü başı bir ayrı oynuyordu zaten. Biz de bekliyorduk ne zaman böyle bir bomba patlatacak diye.
Vallahi kardeş resmen kendini kral zannedirdi biliyor musun? Hasımlarımızın tarafına da geçince işte bize çakal muamelesi yapmaya başladı.
Vallahi anlayacağım Murat baba. Onlar bize yapacaktı. Biz önce davranıp çatlattık onları.
Vallahi deseniz hak etmişler o zaman. Bundan sonra isteyen istediği kadar mermi, istediği kadar sevgi. Allah yolumuzu açık etsin, beraberiz inşallah.
İnşallah. Eyvallah kardeş. Düşmanımızın düşmanı dostumuzdur. Ölsün kahpeler. Ha bu arada iyi kandırdınız ha bizi o güne.
Allah maksadımız kandırmak değildi ama işte bu onurları yemekti. Biz de onun için çalışıyoruz.
Vallahi kardeş bizler bunun evinin avlusuna kadar kaç adım olduğunu çok iyi biliyor ha. Biz size her türlü istihbaratı da sağlarız. Rahat olun.
Allah razı olsun.
Bu Rafi Kaşar'ına ne gerek kaldı şimdi?
Hiçbir gereği kalmadı kardeş. Yarın Serhat abiyle de konuşak. Hap gibi yiye koyayım neyi.